Merhaba, ben Operatör Doktor Levent Türk, üroloji ve fitoterapi uzmanıyım. iki bin on dokuz yılında Sağlık Bakanlığı diploması alarak fitoterapi uzmanı oldum. Sizlere erkek kısırlığı ve fitoterapi hakkında bilgiler vereceğim. Türkiye'de her beş çiftten birinde kısırlık sorunu yaşandığı belirtilirken, gerek erkek gerek kadın kısırlığında fitoterapi yani bitkisel tedavi her geçen gün daha büyük önem kazanmaktadır. Erkek kısırlığının en önemli sebepleri sperm hücrelerinin sayı, şekil ve hareketindeki bozukluklardır. Gelişimini tamamlamış ve yapılan testler sonucunda canlılığını devam ettiren en az bir testisi bulunan bir erkeğin sperm durumu ne olursa olsun fitoterapiden faydalanması mümkündür. Özellikle son yirmi yıldır modern tekniklerle tıbbi bitkiler üzerinde yapılan araştırmalar birçok hastalıkta olduğu gibi kısırlıkta da fitoterapinin etkili olduğunu göstermiştir. Fitoterapi desteğiyle çok sayıda çift çocuk sahibi olmuştur. Hormon dengelerinin sağlanmasında, erkeklerin testislerinin, kadınların yumurtalıklarının fonksiyonlarını iyileştirilmesinde, sperm sayı, şekil ve hareketliliğinin düzeltilmesi tıbbi tedavilerin yanında ciddi bir tamamlayıcı tedavi yöntemi olduğu ortaya konulmuştur. Tıbbi tedavilerin yanında tıbbi bitkilerden de faydalanmanın infertilitede başarı şansını yükselttiği, konuyla ilgilenen birçok hekim tarafından da tecrübe olarak tespit edilmiş, klasik tıbbi tedavi yöntemlerinin yanında her geçen gün kullanımı artan tamamlayıcı bir tedavi yöntemi olarak yerini almaktadır. Toplam infertil olgular içinde sebebi bulunmayan yüzde onluk bir kesimde yine sebebi bilindiği halde tıbbi tedavilerle sonuç alınamayan birçok hasta grubunda fitoterapiden etkin bir şekilde faydalanılıyor. Üretimi bozulan testislerdeki spermin sayısı az ise sayısını düzeltiyoruz. Hareket problemi varsa ona yönelik bir strateji oluşturuyoruz. Şekil bozukluğu varsa uygun takviyeleri veriyoruz. Azospermide de testislerin kök hücrelerine etki yaparak sayıyı artırabilen bir takım bitkisel droglar kullanıyoruz. Bu sayı sıfırdan binlere, elli binlere, milyonlara çıkabilir. Dolayısıyla bu çiftin tüp bebek şansı artmış oluyor. Hatta bazen normal gebelik oluşabiliyor. Bunun için kullandığımız bitkilerden bazıları ise çakşır otu, çoban çantası, maka, demir dikeni, arslan pençesi gibi bitkilerdir. Bu, bu bitkilerin hangi dozda ve nasıl kullanılacağı fitoterapi uzmanlığının konusudur. Bunları belli formasyonlara kişiye özel olarak ayarlayarak vermekteyiz. Tedavi süresi en az üç aydır. üç ayın sonunda genelde spermiyogramla tedavi kontrolü yapmaktayız. Varikoselin neden olduğu sperm bozukluğunda ameliyat dışında tedaviye e, fitoterapinin eklenmesi Türkiye'de bir ilktir. Bu ekleme neticesinde sperm sayı, hareket ve şeklindeki düzelmeler daha belirgin olmaktadır. Fitoterapi sadece varikosel nedenli kısırı olan hastalarda değil, tüm vakaların yüzde onunda görülen açıklanamayan infertilite vakalarında da etkilidir. Uygun dozlarda ve formülasyonlarda verildiği zaman etkili olmaktadır. Hepinize esenlikler dilerim.